Merhaba, hepinize hoş geldiniz. Bu videoda ilginç bir konuya değineceğiz. Konumuz ne derseniz, bazı insanların ikna ol, ikna etme becerileri çok daha yüksek. Bazıları bizi hemen ikna ediyor. Konuşma tarzlarında bir büyü var, bir sır var. Onlarla sohbet etmeyi çok seviyoruz. Bir tarafta bunlar var. Diğer tarafta da yanlarında olmaktan hiç haz etmediğimiz insanlar var. Sohbetlerini sevmediğimiz, iki dakika bile katlanamadığımız insanlar var. İkna etme becerileri de çok düşük. Peki bu taraftakiler, iyi ikna ediciler, iyi konuşmacılar neyi nasıl farklı yapıyor? Bu serimiz retorik serisi, birkaç videodan oluşan bir seri. Serinin ilk videosunu çekiyoruz. Güzel bir konu, değişik bir konu. Türkiye'de çok bilinen bir konu değil. Bu videoda sizlerle böyle notlarımı da aldım. İtici ve zayıf gösteren yedi tane kelimeyi inceleyeceğiz. Konuşma sırasında kesinlikle kullanmamamız gereken yedi tane ana kelime. Sebepleriyle anlatacağım. Hadi heyecanlı ve önemli, faydalı bir konu. Hazırsanız başlayalım. Evet, kesinlikle uzak durmamız gereken itici ve zayıf gösteren yedi tane kelime. Nedir bu kelimeler derseniz, bir numaralı kelimem. Eğer birinin sizden hoşlanmasını istemiyorsanız, nefret etme garantili, söylediğinizde karşınızdaki kişinin hemen size saldırma ihtimalinin yüksek olduğu kelimeyi söylüyorum. Yanılıyorsun. Birine yanılıyorsun dediğiniz andan itibaren hemen kılıcını kalkanını çeker. Asıl sen yanılıyorsun der, hemen saldırıya geçer. Kesinlikle kullanılmaması gereken bir numaralı kelime. Neden yanılıyorsunu kullanmamamız gerekiyor? Çünkü direkt kişisel algılanacak bir kelime. Yani karşı tarafa buna ne diyorlar? Ad hominem diyorlar aslında. Ad hominem bir manipülasyon hilesi de denilebilir. Karşı tarafın bir anda dengesini bozabilecek, onun agresifleşmesini sağlayacak, kişisel algılamasını sağlayacak bir kelime. Yanılıyorsun yerine neyi kullanabilirsiniz? Bir de şu açıdan bakmaya ne dersin? Gel bir de şu açıdan bakalım, şu pencereden bakalım. Tamam burası tamam, bu senin fikrin, burada tamamız. Gel bir de bu taraftan bakalım, buna ne dersin? Ee, yaklaşımı e, iknayı sağlayabilecek, kaliteli iletişimi sağlayabilecek ve karşı tarafın hiçbir şekilde söylediğimiz cümleyi, kelimeyi kişisel algılamamasını sağlayacak bir yapıya dönüştürmüş oluyoruz. Gel bu taraftan bakalım yaklaşımı. Bir numara yanılıyorsun. İki numaralı bizi itici gösterecek ve bizi zayıf gösterecek iki numaralı kelimemizin adı. Bu kelime şimdi e, insanlar şöyle söylüyor. Diyorlar ki mesela konuşmalarınıza bol bol teşekkür edin, özür dileyin, özür dilemek, teşekkür etmek kelimelerini sık kullanın diyorlar. Ben bu tarafa çok yakın değilim. Doğru bulmuyorum bu yaklaşımı. Teşekkür ederim kısmı tamamdır. Daha çok teşekkür ederimi kullanmak önemli. Ama özür dilerim kelimesini nerede kullandığınıza çok dikkat ediyor olmanız gerekiyor. Özellikle cümleye başlarken sevgili dostlar, cümlenin o ilk giriş kısmı var ya, daha o soh- yani sohbete başlıyorsunuz, konuşmaya ilk başlarken özür dilerim diye başladığınızda insanlar, insanlarda negatif bir algı oluşturuyorsunuz. İnsanların intibası sizinle ilgili olumsuza dönmeye başlıyor. Bir hata yapıldı, bir problem var sizin tarafınızdan yapıldı. Önce açıklama yapın, ardından bu konuyla ilgili E, üzgünüm diyebilirsiniz. Yani burada olan durumla ilgili üzgünüm, böyle olmasını istemezdim diyebilirsiniz ama direkt özür diliyorum diye başlamak sizi zayıf gösteren, itici gösteren iki numaralı kelimemiz. Dikkat edin, etkili ve ikna edici konuşan insanların neredeyse tamamı birincisi neydi? Yanılıyorsun. İkincisi özür dilerim. Bu iki kelimeyi hiçbir şekilde kullanmıyorlar. Üçüncü kelimemizin adı yaklaşık. Yaklaşık kelimesi de bizim ayakları yere tam anlamıyla sağlam basmadığımızı gösteriyor. Mesela kurumlara, eğitimlere gidiyorum. Diyorum ki ne kadardır bu kurumdasınız diyorum. Yaklaşık üç yıldır diyor. Bu proje ne zaman biter diyorum. Yaklaşık iki ay sonra biter diyor. Bunlar ne? Bizim zayıf ayaklarımızın yere sağlam basmadığını ve bizi zayıf gösterecek kelime dizisinde kritik öneme sahip. Peki yaklaşık yerine neyi kullanalım? Ee, civarında diyebilirsiniz mesela. Özellikle diyelim ki on yedi bin beş yüz, yaklaşık on yedi bin beş yüz T L tutuyor falan gibi bir şey söyleyeceğiniz yerde on yedi bin beş yüz T L civarında tutacak gibi bir şey söyleyebilirsiniz. Ne kadardır bu kurumdasın? üç yıldır bu kurumdayım. Yaklaşık üç yıldır değil yani biz baktık iki yıl on ay olmuş üç yıl dediğiniz zaman böyle bir şey olmaz değil mi? Dolayısıyla orada daha sağlam basmak. Proje ne zaman bitecek? iki hafta içerisinde bitirmeyi planlıyorum. Bakın burada da böyle ciddi anlamda mesela planlama kelimesini daha sık kullanmak. Burada ne yapıyor? Yaklaşık yerine planlamayı kullanmak. Orada bir sizin bir stratejinizin olduğu, bir yol haritanızın olduğu ve ayaklarınızın yere sağlam bastığını gösteren bir intiba uyandırıyor. Dolayısıyla lütfen yaklaşığı kullanmayın. Yerine civarındayı kullanabilirsiniz. Geldim dört numaralı kelime. Bizi zayıf ve itici gösteren kelime dizisinde dört numaralı kelimem bence. Bence kelimesini kullanmak. Özellikle birine bir şey tavsiye ediyor. Ya bence şöyle yaparsan iyi olur. Projede bence benim dediğim üzerinden gidelim falan gibi yaklaşım. Bakın yine bizi zayıf gösterecek. İnandığım şeyi gerçek anlamda savunuyor olsam dikkat edelim bunu. Bilinçsiz ya zaten benceyi kullanmam. Ayaklarım yere sağlam basmadığında, ben de tam olarak oturmadığında neye giriyoruz? Bence şöyle yapsak daha güzel olur. Yani yine de hani bir, bir de diğer taraflarda var ama bence böyle daha iyi olur gibi. Böyle değil. Projede benim dediğim üzerinden gidersek çok daha karlı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde yaparsak daha güzel olacağı fikrindeyim demek bakın çok daha düzgün gösteriyor. Bence böyle yapalım. Bir emin olmama hali var. Bir böyle sallanma hali var. İnsanlar bunu hissederse, sizin net bir şekilde kendinizin inanmadığını fark ederlerse bunun üzerinden gelmeye başlarlar. Yani itiraz etmeye başlarlar, kabul etmemek için ayak diretirler, direnç gösterirler. Dolayısıyla bunun yerine daha böyle sağlam, daha ayaklarınızın yere sağlam bastığı kelimeler kullanmaya ihtiyaç var. Bence'yi buradan atıyoruz. Bir tane beş numaralı kelimemize geleyim. Bence'yle birazcık daha akraba bir kelime aslında. Sen bilirsin. Şimdi neresi akraba derseniz genelde şöyle oluyor bakın. Yani bence böyle yapmalısın ama yine de sen bilirsin diyoruz. Yani ne yapıyorsun? Her şeyle aslında hiç yok musun gibi kendini tamamen sıfırlıyorsun, kenara çekiyorsun. Sen bilirsin yerine ne kullanabiliriz? Şöyle düşünün yani sen bilirsin yerine mesela burada başka bir şey kullanalım. Bu şekilde yapmanı tavsiye ediyorum dedim nokta. Ama yine de sen bilirsin. Gerek yok böyle bir cümleye. Yani Bu şekilde tavsiye ediyorum. Ben bu şekilde yapmanın daha iyi olacağını düşünüyorum dedim, bitirdim. Nokta. Ama yine de sen bilirsin, sen bilirsin, yine de tabii, tabii ki daha iyisin falan. Gerek yok bunlara. Bizi zayıf gösteren kelimelerde beş numaralı kelimemizde sen bilirsin. Buraya kadar ne anlattım? Yanılıyorsun dedim, özür dilerim dedim, yaklaşık dedim, bence dedim, sen bilirsin dedim. altıya geldim. altı İkili kelime aslında, ikili kelime. Şimdi burada acı bir durum da var aslında. Şimdi biz bir araştırma sonucunu sizinle paylaşayım. Türkler ortalama günde dört yüz tane kelimeyle konuşuyorlarmış. Yani dört yüz kelimeyle biz günlük iletişimimizi sağlıyoruz. Bu çok acı. Ortalama bir İngiliz günde bin beş yüz kelime kullanıyormuş. Ortalama bir Alman günde bin iki yüz kelime kullanıyormuş. E, dört yüz kelime iyice sığ hale getiriyor bizim konuşmamızı. Dikkat ederseniz mesela buradaki kelimemiz ne? Bizim kesinlikle kullanılmaması gereken ya da minimize etmemiz gereken kelime dizisi iyi kötü. altı numara iyi kötü. Biz ne yapıyoruz mesela? Bir şey beğendiğimizde iyi, beğenmediğimizde kötü diyoruz. İnsanlar o kadar sık kullandı ki artık insanlar bunu algılayamıyor. Yani saçlarım nasıl olmuş? İyi olmuş. Ha, tamam teşekkürler. Ya da bu nasıl olmuş? Ya kötü olmuş. Ne, yani neden falan. Yani bunun artık insanlarda algısı çok aşağıya inmiş durumda. Bunun yerine daha farklı kelimeler kullanmam gerekiyor. Mesela iyi yerine şahaneyi kullanabilirsiniz sevgili dostlar. Yani nasıl olmuş saçlarım? Şahane olmuş diyebilirsiniz. Kötü olmuş yerine de yani bana, ben çok olumlu bulmadım diyebilirsiniz. Bakın bu da hem birazcık o kötünün sertliğini ortadan kaldırıyor. Daha minimize ediyor. Hem de daha soft bir hava veriyor. Yani soft da şimdi İngilizce kullanmış olduk. Daha yumuşak hale dönüştürmüş oluyor. Öyle söyleyebiliriz. İyi ve kötüden uzak duruyoruz. Daha az kullanıyoruz. Dedim ya Türkçe e, çok güzel bir dil aslında ama dört yüz kelimeyle konuşmamız çok acı. E, iki bin on dört yılında yanlış hatırlamıyorsam dünyanın en güzel kelimesi seçilmişti. Yakamoz kelimesi sevgili dostlar. Yakamoz. Yakamoz kelimesini bakın biz bir kelimeyle ne, neler, yani ben size yakamoz dediğimde hemen nasıl bir resim canlanıyor değil mi? Tek kelimeyle. Almanlarda mesela buna karşı gelecek bir kelime yok. Dolayısıyla yakamoz anlatırken her şeyi detaylı anlatıyorlar. Bir paragrafı buluyor. İşte yok ay ışığının denize yansıması, onun işte dolunayın denize yansıması, onun deniz üzerindeki silüeti, aylardan hatta Ağustos olur falan filan. Bakın ona karşılık gelen burada dev gibi bir açıklama var. Dolayısıyla çok güzel bir dil aslında ama kelimeleri minimize ettiğimiz andan itibaren, yani azalttık azalttık, kırptık kırptık, iyiye kötüye döndük ve yedi numarada da güzel ve çirkin var. Bu da aslında benzer, iyi ve kötü gibi. Güzel ve çirkin. Nasıl buldun? Güzel buldum. Nasıl bir çirkin? Yani bunlar da algılanmıyor. İnsanlar artık duymuyor bunları. Mesela harikulade, muhteşem, şahane kelimelerini kullanmak çok daha etkileyici. İnsanların bir anda Allah Allah falan demesine sebep oluyor. Bu söylediklerim havada kalmasın sevgili dostlar. Lütfen bunları deneyin. Mesela bu dinlediğiniz, bu videoyu dinledikten sonra mesela deneyin yani bir arkadaşınıza, iş arkadaşınıza, partnerinize, ailenizden birine, çevrenizden birine. Mesela bir şey sorduğunda iyi diyeceğinize şahane olmuş deyin, harikulade olmuş, ya muhteşem olmuş, çok beğendim falan deyin. Bu kelimeleri kullandığınızda insanlar bir anda algıları değişmeye başlayacak.
Şey de aklıma geldi, onu da söylemeden geçmeyeyim. iki bin on dört yılı dedim ya, Yakamoz'da birinci olduk. Sonra bir kelimeyle katıldık. Hicran'la katılmıştık o yarışmaya sonraki senelerde. Onu da yanlış hatırlamıyorsam üçüncü olmuştuk. Hicran. Hicran'ı Almanlar ne diye çevirdi biliyor musunuz? Üzüntü yani. Üzüntü diye çevirdi. Şimdi hicran burada üzüntü mü hicran? Mesela birine diyorsunuz ki nasılsın diyorsunuz. Ya biraz üzgünüm diyor. Ne oldu, neyin var falan diyorsunuz. Mesela şu, şunu söyleyeyim. Nasılsınız dediniz. Karşı tarafın size cevabı ya hicranla dolu gönlüm, içim dediğinde ne oldu ya falan olur değil mi? Aradaki farkı görüyor musunuz? Çok güzel kelimeler var. Lütfen bunları daha da çoğaltmaya odaklanalım. Bir başka videoda e, kelime dağarcığımızı arttıracak, çeşitli kelimeleri nasıl daha sık kullanabileceğimizi sağlayacak yöntemleri de paylaşacağım. Şimdi yedi tane bu. Birincisi yanılıyorsun, ikincisi özür dilerim, üçüncüsü yaklaşık, dördüncüsü bence, beşincisi sen bilirsin, altıncısı iyi kötü, yedincisi de güzel ve çirkin. Kesinlikle uzak durmamız gereken, bizi zayıf ve itici gösteren kelimeler. Hadi bir tane de bonus yapayım. Normalde bunu bir eğitimde anlatmıştım. Çok daha önce bir videoda anlatmıştım. Ama ve fakat. Yani şimdi retorikte ama ve fakat tabiri çok e, hani kullanmayın denir. Ancak biz Şampiyonlar Ligi, yani retorik Şampiyonlar Ligi, bunu iletişim eğitmenleri zaten anlatıyorlar. Retorik Şampiyonlar Ligi'dir. Aynı de belirtmiş olalım. Ama ve fakatı özellikle karşı tarafı karşı tarafı karşı tarafa iltifat ederken güzel ve hoş bir şey söylediğinizde ardından ama ya da fakatı kullanırsanız önde giden o öndeki ilk kurduğunuz cümle bir anda aşağıya, horoz da beni <laughs> onaylıyor burada. Öndeki o cümleler dan diye aşağıya düşer. Dolayısıyla ama ve fakatı kullanmak yerine bununla beraber diyebilirsiniz. Yani mesela işte diyebilirsiniz saçların çok güzel, bu gömlek sana çok yakışmış, altındaki pantolon buna uyum sağlamış ama ayakkabı olmamış dediğinde bir anda niye ya ayakkabım da güzeldi diye. E ben burada bir sürü şey söyledim ya, dört beş tane övgü cümlesi kullandım, övgü sıfat verdim. Onlar hiç duyulmuyor. Bunun yerine şöyle söyleyebilirsin işte pantolonun çok güzel, saçların çok hoş olmuş, e, gömleğin de yakışmış. Bununla beraber bu pantolonun altında şu gömle şu ayakkabıyı giyersen çok daha güzel olur dediğinizde bakın bağlamış oluyorsunuz. Evet sevgili dostlar, retorik gerçekten bir derya. Biz o deryanın içerisinde, o denizin içerisinde her gün yüzüyoruz. Ee, dedim ya bu videoları bir seri halinde yapacağız. Bu retorikle ilgili ilk videomuzu kesinlikle uzak durmamız gereken, itici ve zayıf gösteren kelimeleri bu videoda sizinle paylaştım. Ee, bir başka videoda daha diğer açıdan bakalım, bir de güçlü gösteren kelimelere bakacağız. Bir, bir videomuzda bu olacak. Bunları da sizinle tekrar tekrar paylaşıyor olacağım. Lütfen söylediklerim sadece videoda daha güzel bilgiler olarak kalmasın. Hayatınıza uyarlamaya çalışın. Dedim ya biz retorik denizinde yaşıyoruz ve o suyun içerisindeyiz. Yani kafanızı çevirdiğinizde karşınızdaki bir insanla hemen iletişime geçtiğinizde aslında retorik de sizin için başlıyor. Çok zor değil bunları uygulamak. Çok kolay da değil. Sadece önce içselleştirmem lazım. Sonra bol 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 pratik yapıp refleks haline dönüştürmem lazım. Evet, bu videoda sizlerle retorikte itici ve zayıf gösteren yedi artı bir kelimeye baktık. Bir başka videoda bir başka konuyla yeniden birlikte olmak dileğiyle sevgiler.